Gaz pedalının altında kickdown tuşu var. Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Beykoz'un güzel orman yollarından kaydı başlattım. Ee, biliyorsunuz burada yaptığımız çekimlerde genellikle daha rahat oluyoruz. Evimizde gibiyiz. Daha öncesinde kanalda bir Punto videosu vardı. Ee, Ceren'le beraber bir Punto videosu çekmiştik. Ceren arabayı değiştirmiş arkadaşlar. Skoda'da Fabia yerine daha geniş, daha güzel bir araba almak isteyenlerin genelde tercih ettiği bir otomobille beraberiz. Bugün Rapid'le beraberiz. Hiç kullanmadım. Yine merak ettiğim arabalardan bir tanesi. Bakalım Skoda Rapid nasıl bir otomobil, kullanışlı mı, artıları eksileri neler? Bugün beraber inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Siz destek oldukça arkadaşlar biz böyle daha güzel arabalara daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Destek olanların elleri dert görmesin diyelim. Hadi bakalım hızlı bir şekilde sizleri Rapid'le baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Kırmızı olunca böyle arılar, böcekler arkadaşlar arabaya çok fazla geliyor. Kırmızı rengiyle ormanın içinde Rapid bence çok güzel durdu. Ben Rapid'i aslında böyle dış görünüş olarak seviyorum ama spaceback olanlarını, yani sedan olanları açıkçası çok fazla hoşuma gitmiyor. Ben bir Rapid sahibi olsaydım, bir Rapid almak isteseydim kesinlikle bu kasayı alırdım. Arkadan falan detayları bence güzel. Arkadan görünüşü arabanın o işte siyah bütünlükle beraber güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Ee, o yüzden de ben bu kasayı, yani sedan olmayanlarını açıkçası Rapid'lerin daha çok beğeniyorum. Ben dedim kayda başlar başlamaz buradan araba geçer, şaşmaz. Şöyle bir yol verelim. Arkadaşlar normalde bir saattir buradan bir tane bile araba geçmedi. Yoksa tabii ki de böyle yola araba bıraktık gibi bir şey düşürülmesin. Burası kullanılmayan bir yol, yani devamı olmayan bir yol aslında. Bakın dediğim gibi şu arka taraftaki karartılmış camdan bahsediyorum. Çok arabaya ayrı bir hava katıyor. Motor sesini de duyuyorsunuzdur. Arabamız gördüğünüz gibi dizel arkadaşlar. bir altı T D I var içerisinde. Ben size hemen teknik verilerinden bahsedeyim. O sırada Ceren arabayı park etsin. Bak parkları da yaktı. Kardeşim benim biliyor. <laughs> Arkadaşlar bir altı T D I doksan beygir. Bildiğiniz gibi bir altı T D I'larda doksan beygir olan var, yüz on beygir olan var, yüz on beşlik olanları var, yüz yirmi olanları var. Ee, aslında bu Polo'larda da gördüğümüz doksan beygir olarak çıkan bir altı T D I'lardan güzel motordur, güçlü motordur. Ya bu motorun diğer bir artısı böyle yazılıma falan çok güzel tepki verir. Ee, hani böyle soft bir yazılım yaptığınızda güzel güçler elde edebiliyorsunuz. Özellikle bunu Polo'larda, bir altı T D I'larda çok fazla yapıyorlardı. Motorumuz dört silindirli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir de bir dört T D I olanlar var. İşte Samet'te mesela bir dört T D I bir tane Polo var. Orada üç silindirli bir dizel motor var. O mesela çok daha böyle traktör gibi takır takır çalışıyor. bir altı T D I dört silindirli olduğu için ona göre biraz daha sessiz çalışan, biraz daha medeni çalışan bir motor. doksan beygir, iki yüz otuz Newton metre, on iki saniye sıfırdan yüze hızlanması var. on iki saniye ve altındaki sıfır yüzler, hatta on üç saniye ve altındaki sıfır yüzler şehir içerisinde kabul edilebilir. Zaten bu arabalarda turbo ve tork olduğu için bu ara hızlanmalarda, sollamalarda falan Kesinlikle mağduriyet yaratmıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani on iki saniye hani size böyle ürkütücü gelmesin. Şimdi artık böyle dokuz saniyeleri, sekiz saniyeleri görmeye çok alıştık. Şehir içi kullanımlarında, sollamalarda kesinlikle bir mağduriyet yaratmıyor. Onu da söyledikten sonra isterseniz boyutlarından bahsedelim. Yani Rapid neden tercih ediliyor? E, Rapid'i nerelerde çok fazla gördük? Aslında Rapid e, filolarda da gördüğümüz bir araba oldu. Araba benim beklediğimden aslında hissiyat olarak daha kaliteli hissettirdi. Yani ben Fabia ayarında bir araba mıdır acaba diye düşünüyordum ama bu araba Fabia'dan daha tok hissettiriyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Fabia kadar küçük bir araba almak istemeyenlerin, biraz iç hacim arayanların ama Octavia kadar da büyük olmasın ya da belki Octavia'ya bütçe yetmiyorsa Rapid aslında orada devreye giriyor arkadaşlar. Bu anlamda kullanışlılık açısından B segmentinin biraz üstünde bir araba almak isteyenlerin tercih ettiği bir araba. Zaten bu arabaya B plus, bazı yerlerde C diye geçiyor, bazı yerlerde B diye geçiyor. Zaten hacim detaylarını da birazdan sizlere vereceğim. Şimdi şöyle arabanın etrafında döndükten sonra ön taraftan başlayalım isterseniz. Klasik Skoda görüntüsü var arkadaşlar önde. Normalde halojen farlarımız varmış ama Ceren arabayı aldıktan sonra buraları L E D'e çevirmiş. Sislerimiz de beyaz bir şekilde yanıyor. Farlarımız da beyaz bir şekilde yanıyor. Bu tarzda sonradan yapılan aydınlatma modifiyelerinde kaliteli malzeme kullanmaya çok özen gösterin. Önden gelenlerin genellikle gözünü alabiliyor. Hani ucuz malzeme kullanıldığında. Ceren de zaten e, kaliteli olanını takmış. Siz de yapacaksınız, kaliteli olanından devam edin arkadaşlar. Ben size şöyle bir motorunu göstereyim. Aslında bildiğimiz bir altı T D I. Şöyle açalım. Bakın arabanın içi çok temiz gözüküyor. Şöyle bir kaputumuzu kaldıralım. Bakalım bakalım. Bakın kaput kaldırma yeri o kadar kolay ki ya markalar. Gerçekten şunlara bakın, dikkat edin. Skoda çok güzel yere koymuş ya. Direkt şöyle tak diye kaldırıyorsun.
Öyle ama bir tane amortisör koymamış.
Ama şimdi kanka bak, bu araba B plus. B ile C arasında. Bundan amortisör beklemeyeceksin. Beni hiç, hiç aklıma bile gelmedi mesela benim. <laughs> Bundan ne bekleyeceksin abi? İç hacim. Ondan sonra bagajı güzel. Arka diz mesafesine bakmadık ama herhalde Fabia'dan iyidir diye düşünüyorum. Ondan sonra bak motor, bu motor sağlıklı bir motor. Yani bir altı T D I kendini kanıtlamış bir motor. Yakıt tüketimi anlamında çok fazla üzmeyen, hatta yani ekonomik diyebileceğimiz normalde bir motor. Sen birazcık yakıt tüketiminden serzenişte bulunuyorsun ama arkadaşlar Ceren öyle bir araba kullanıyor ki gerçekten hani hep böyle performanslı kullanıyor. Gideceği yere en hızlı şekilde gitmenin peşinde olan bir adam. <laughs> O yüzden aslında şu anda yedi nokta bir ortalaması var arabanın. Ama bu arabayı ben kullansam ben beş buçukla gezeceğimi düşünüyorum. Hani sorunsuz, uzun ömürlü olarak bilinen bir altı T D I doksanlık. Bir de bu araba doksanlık. Fabrikasyon olarak da biraz asıl potansiyeliyle beraber çıkmamış olan bir motor. doksanlık, yani çok safe bir yerde, çok güvenli bir bölgede uzun kilometreler boyunca problem yaşamadan kullanacağını düşünüyorum. Şanzımanımız D S G. Arabamız yüz yirmi bin kilometreye göz kırpıyor. yüz on üç bin kilometrede şu anda. D S G olduğu zaman kavramasına dikkat etmek lazım. Onlara da zaten sürüşteyken bakacağız. Bence önce bir bagajından başlayalım. Dediğim gibi Rapid'i genellikle Fabia'dan daha büyük bir arabaya binmek isteyenler, Octavia'ya gücü yetmeyenler ya da Octavia kadar büyük bir araba tercih etmeyenler alıyor. Aslında bence Skoda çok güzel bir şey yapmış. Yani böyle bir ara model, böyle bir ara model bence aslında lazımdı. Tam istenileni yapmış ama istenildiği kadar da satış rakamları elde edemedi bu araba. Genellikle filolar çok fazla tercih etti. Arkadaşlar bagajımız dört yüz on beş litre. Yani dört yüz on beş litre, dört yüz litrenin üstündeki bagajlar genellikle böyle geniş diyebileceğimiz bagaj türlerinden oluyor. Mesela Ceren'de daha öncesinde Punto vardı. Punto'dan sonra bu arabaya geçince rahatladım diyor. Yani hakikaten böyle daha ferah bir arabaya geçtiğini söyledi. Bunu bagajda da anlıyorsunuz. Bir de bunu sedanına aldığınızda beş yüz litre civarında bir bagaj hacmi gelmiş oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir bak, burada bagaj havuzu da varmış. Altında stepnesi de vardır kesin, bakalım. Aynen, bakın burada stepnesi, kriko takımları hepsi mevcut. Şurada bir de yangın tüpümüz var. Bakın buraya askılıklar koymuş. Bir de biliyorsunuz Skoda'nın mottosu her zaman Simply Clever'dır. Her arabasında bu var. Burada askılıkları, aydınlatmaları. Bakayım depo kapağının içinde buz kıracağı var mı? Bak var ya, burada buz kıracağı yeri varmış. Bak bunun buz kıracağı kaybolmuş. Bakın bagajı kapatmak için buraya böyle bir tutamak yapmışlar. Bunlar hep Skoda'nın özen gösterdiği şeyler. Bir de bagaj çok kolay kapanıyor. Belli bir noktadan sonra kendi ağırlığıyla iniyor. Bakın burada cam aşağıya doğru iniyor. İşte Skoda Rapid yazısı falan direkt bu siyah tarafın üstünde kalıyor. Bu arabaya ayrı bir hava katıyor. Zaten bu arabanın bence arkadan en güzel gözükmesini sağlayan şey şu camın aşağıya doğru bu şekilde devam etmesi. Arkalar tabii ki de bağımsız değildir. Biz yine de bakalım. Yani Rapid'de bağımsız kullanılması imkansız. C segmentinde de zaten artık çoğu zaman torsiyon görüyoruz. Normal bir durum. Şimdi şöyle bir arkasına isterseniz oturalım. Bakalım araba, Ceren vallahi tertemiz yapmışsın ha. Araba çok temiz gözüküyor. Arkasına oturduk. İç hacim olarak araba bence güzel. Dediğim gibi yani Fabia'da bulamadığınızı bu arabada rahatlıkla bence bulursunuz iç hacim olarak. Bak arkada burada bardaklık da koymuşlar. Bak bir de var ya, kol dayama koysalarmış efsane olurmuş. Arabanın iç ferahlığı güzel. Kapı içi gözleri geniş. Arabanın uzunluğu arkadaşlar dört bin üç yüz dört milimetre. Hazır böyle yan tarafındayken de jant lastik kombinasyonunu da sizlere söyleyelim. iki yüz on beş kırk beş on altı. Bak farklı bir lastik ebatı. İn-, yanakları birazcık ince. Arabayı güzel gösteriyor bence. Lastik ebatlarımız da bu şekilde. Hadi bakalım kaputumuzu kapatalım. Bakalım Rapid yoldayken nasıl hissettirecek arkadaşlar. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar içeriye geçtik. Şöyle hemen önce sesimizi kısalım. Telif yemeyelim kankacığım. Mesela telefonumuzu nereye koyabiliriz? Hemen şuraya koyabiliriz. Bak şöyle. Telefonu şuraya bırakabiliyoruz. Eşya gözü anlamında burada kol dayamamız var. Sadece kol dayamanın içi birazcık dar. İçi cepleri arabanın çok geniş. Onun haricinde bakalım. Torpidosuna bakalım mı?
Çok dolu ya.
Ha, dolu mu? Ama bak yine ha, fena değil. Genişçe.
Bayağı geniş. Bir de torpido soğutmalı.
Aydınlatmalı.
Bak buralara da bir ışık koysalarmış yakışırmış arkadaşlar.
Evet.
Ama bakın burada ne var? Bir gözlüklümüz var. Skoda'nın böyle şeylerini seviyorum. Her arabasına böyle küçük tatlı detaylar yapıyor. El frenimiz mekanik, indirdik. Şöyle yola doğru çıkalım arkadaşlar. Vitesimizi şöyle bire alalım. Biliyorsunuz uzun zamanlar D S G kullanmış birisiyim. O yüzden her zaman manuel alıp kalkarım. <laughs> El alışkanlığı. D S G'yi korumak lazım. Ama bu arabanın D S G'sinde ben hiçbir şey hissetmedim. Yani en ufak bir sarsıntı, titreme. Ceren de arabayı yeni almış çünkü hani iki ay mı oldu Ceren, öyle bir şey herhalde.
İki aya yaklaştı.
iki ay oldu. O yüzden hemen baktım. Arabanın kavraması bence şu an gayet sağlıklı hissettiriyor.
İki ay ama bir üç bin kilometre yaptım. Biliyorsun benim araba durmuyor.
Buralar. E, tabii sen çok çok geziyorsun. Bir de hızlı geziyorsun yani. Arkadaşlar mesela böyle gitmez biliyor musunuz burada?
Yok.
Şimdi ben böyle normal tatlı tatlı gidiyorum ya, muhabbet ediyorum, sohbet ediyorum. Ceren böyle gitmez. Ceren nasıl gider? Motorumu sıcak göstereyim nasıl gittiğini.
Heh.
Ceren böyle gidiyor bak. Hep bu ayarda gidiyor. Böyle. Bu vesileyle nasıl gittiğini de birazcık göstermiş olduk. Yani on iki saniye dediğim gibi sıfır yüzü ama zaten hani bu araba böyle bir performans arabası değil. Ondan sonra hani alayım uçayım kaçayım arabası değil. on iki saniye kesinlikle yani mağdur etmez. Her zaman böyle sıfır yüz verisi arabanın performansıyla alakalı böyle çok net e, çıkarım yapmamızı sağlamıyor arkadaşlar. Eğer böyle hani on dört on beş saniye değilse ya da on üç saniyenin üstünde değilse sıfır yüz, tork sollama yapmanızda size bayağı yardımcı oluyor. Ya bu ne, ne böyle ya? <laughs> Bu kadar ne astın buraya?
Punto'dan kalma. Onların hepsinin anısı var. Araba güzel kokacak. Kapıyı açtın mı koku vuracak sana.
Değil mi?
Bir de şimdi senin konseptinin dışına çıkmak istemiyorum da mesela bir sonraki bunun videosunu işte yazılım atarken, yazılımdan önce, yazılımdan sonra istersen bunu da yapabiliriz.
Atacak mısın yazılımı?
Atacağım. Herkes çünkü at diyor. Yani öneriyorlar en azından, öyle söyleyeyim.
Yazılımı. Ya yazılıma araba çok güzel tepki veriyor. O yüzden öneriyorlar.
Bir de bak bugüne kadar ben on beşin üstünde arabaya binmişimdir. Hiç stok binmedim yani. En azından hepsine bir stage bir attım.
Ya bir de bunlara çok fazla atıyorlar ya. Zaten kendini kanıtlamış.
Düzdeyken hemen ikiye yapıyor. Yani en sevmediğim şey o. Hemen ikiye atıyor. Bir de rampada da mesela iki ile gitmeye çalışıyor sürekli. Rampada yavaşlıyorsun. Mesela on kilometre hıza düşüyorsun. İkinci viteste. Yani elimle şöyle bir vuruyorum triptonuya doğru. Hemen bire alıyor kendi.
E sen de alıştın değil mi?
Alıştım, ben de alıştım.
E zaten genelde de artık çok fazla hani bilindiği için herkese ilk onu söylüyorlar. Kalkarken hemen manuel alın biri atın diye. Artık çoğu kişi biliyor.
Ama arabanın içi temizmiş ya Ceren. Bak şu buraların bir de böyle krem rengi olması. Bej mi?
Bej herhalde, bilmiyorum yani.
Aynen bej diye geçer herhalde ama arabanın içine ekstra ferahlık katıyor. Yani ben arabanın ferahlık hissiyatını sevdim. Bak ön tarafta da gayet rahat oturuyorum böyle dizlerim, bacaklarım falan hiç sıkışmıyor.
Yok, iç hacim olarak gerçekten geniş.
Bir de sen Punto kullanıyordun daha önce. Bu Punto'dan tabii çok daha rahat ettirmiştir.
Punto'mu özlüyorum ya.
Bu, özlüyor musun Punto'yu?
Özlüyorum Punto'mu var ya. Her akşam bakıyorum videolara.
Arkadaşlar arabanın böyle virajları, ay tabii ki de çok böyle hızlı girmiyoruz ama böyle hafif tempoyla giderken girdiğinizde de mesela araba hiç açıkçası ürkütmüyor. Güven veriyor yani. Şimdi dönüşte biraz performanslı döneriz.
Dene kankam istediğin gibi.
Biraz bakarız.
Sıkıntı yok.
Hız sabitleme falan var mı? Aynen bak var.
Var.
Şurada cruise kontrolümüz var. Sol tarafta. Abi bak bu da benim Leon'da işte böyleydi. Şimdi şöyle on yaparsın. Ondan sonra alttan bir tane basarsın alttaki tuşa.
Aynen.
Pat hemen kırk sekize sabitledin. Sonra üstteki tuştan şuradan şöyle arttırabilirsin hızı. Hey gidi hey. Bunlar da hep bana Leon'dan kalma alışkanlıklar.
Leon da çok güzel araba.
Bak şu an tek tuşla arabayı hızlandırıyorum. Bak gaza basmıyorum. Böyle hızlandırabiliyorsun.
Bu sinyal kolunu Leon'da da mı kullanmışlar?
Birebir aynısı ya. Birebir aynısı. Zaten Volkswagen grubunun işte anlattım ya videodan önce. Çoğu noktası hep böyle ortaktır. Şu sinyal kolu aynı bizim Leon. Hiçbir farkı yok. Bir de mesela ben bunlarda şeyi çok severim. Mesela Punto'da öyle bir şey yoktu. Yağ sıcaklığını buradan takip edebiliyorsun.
Evet evet. Evet.
Ben böyle teknik verileri görmeyi çok severim.
Ben bir de kapattım onu birkaç tane şeyini menüden. Daha var yani.
Ortalamamız yedi nokta iki. Yağ sıcaklığımız doksan üç. Aynen kapatmışsın bayağı.
Kapattım bayağı. Çok şey oluyor. Git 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 bitmiyor.
<laughs> Hızla kalsın. Koltukları da arabanın rahat. Gerçi burada ekstra bir şey koymuşsun. Bu da ekstra yumuşatmış da. Süspansiyonları tam böyle orta karar arkadaşlar. Rahatsız etmiyor ama böyle keskin yerlere girerseniz içeride tabii ki de biraz ses oluyor. Yani arabada bir lastik yuvarlanma sesi, ondan sonra işte asfaltı falan duyuyorsunuz. Ya da işte böyle keskin yerlere girdiğinizde arabanın içinde ses var. Ama diyorum ya, bunlar hep beklenti meselesi. Zaten arabanın üretiliş amacında hani böyle bu adamlar, yani Skoda bu arabayı üretirken ne düşünüyor? Diyor ki kullanışlı olsun. Ondan sonra yakıt tüketimi anlamında ekonomik olsun.
Ben de diğer insanlar gibi e, bu arabayı almadan önce biraz YouTube'dan falan videolarına baktım.
Tamam.
En çok e, İnce yanaktan şikayetçiler. İnce yanak lastikten. O da şöyle iki yüz on beş kırk beş ya.
Hı hı.
Mesela setlerden falan geçtiğin zaman evet bir tak sesi geliyor. Bunu iki yüz beş elli beş yaptıkları zaman da çamurluğa sürtüyormuş.
Hadi ya.
Evet ama bunu fabrika genel olarak iki yüz on beş kırk beş çıkartıyor.
Ama bak kırk beş olduğu zaman da direksiyon daha net oluyor bence. Araba gelmeseydi bu virajda birazcık bakacaktım ama bu virajın en güzel tarafı açık arkadaşlar, karşısı görebiliyorsunuz. Gelen var mı falan diye. Yazılım istiyor ya. Onu şu an hissettim. Ya performans olarak çok bir sıkıntısı yok ama biraz böyle hani akıtarak kullanayım arabayı, biraz böyle hızlı kullanayım dediğinde
Dedim sana. Evet. İstiyor istiyor.
evet.
Mesela ben Punto'da gaza bastığım zaman beni böyle bir geri atıyordu. O torku veriyordu bana.
Bu biraz gaza basmanı istiyor sana.
İstiyor evet, bu hep gazla gideceksin.
Allah Allah, ama arabanın şeyi, sürüş dinamikleri beklediğimden daha iyi ya. E, iyi basıyor yere.
Yola oturuyor işte o lastikten sebep.
Hakikaten yere oturuyor. Ben açık konuşacağım, böyle beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum böyle yani.
Gayet güzel.
Videodan şey görüyorlar mesela, örnek veriyorum seksen doksanla gidiyorsun ama bu yol için seksen doksan büyük hız.
E tabii yani e bir de ben bütün böyle yolu ezbere bildiğim için aslında biraz kafam rahat.
Sen aynen buraları biliyorsun.
Ama bak şunu çok hissediyorum kanka. Ee, biraz böyle hani performanslı kullanırken mesela D'deyken tat vermiyor. S'e alası geliyor insanın.
Al. <laughs> Hatta bana şey dediler.
Dönüşte alırız.
Sen bu D S G'nin profesörü olarak sana da soruyorum. Şehir içindeyken hep sport modda kullan dediler. Hep S'ye al arabayı diyorlar.
Ya o kadar gerek yok bence. Sadece böyle yoğun trafikte, dur kalklarda arabayı birinci viteste kaldır. Gerisini bırak kendisi halletsin. E, Çok böyle sporda kullan. O şey için. Hani zaten bak şimdi. S'e aldım mesela şimdi. Durdurdum arabayı. Kaldırıyorum. Zaten S'e aldığım için bak ikiye hemen atmadı. Biraz bekleyip attı.
Bunun için diyorlar herhalde.
Onun için diyorlar. Ama sen onu manuele de alıp yapabilirsin. Gidiyor araba canım. Gitmiyor değil.
Ya gidiyor da çok bağırıyor. Bana öyle geliyor yani. Bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz?
Kaputa bir yalıtım mı yapsam diyorum yani. Diyor canım işte yüz kilometreye çıktı bile.
Ya hızı da öyle çok hissettirmiyor. Yani arabanın üstünde hakikaten bir olgunluk var. O C segmenti olgunluğu var yani arabanın üstünde. Zaten C segmenti değil mi?
Zaten C segmenti.
<laughs> Yazılım bu arabanın ilacı bence de. Yazılımla çok daha böyle keyifli bir hale gelir. Doblo bizden birazcık uzaklaşsın. Şu öndeki virajı bir değerlendirelim ya. O gitsin.
Yani
Plaka da yetmiş sekizmiş. Karabük'e selam olsun. Arabanın içinde yıpranmışlık da yok. iki bin on beş model arkadaşlar bu araba. Yani on yaşında olan bir araba. Arkamız serbest.
elden ele gezmemiş.
Ee, evet yani temiz kullanıldığı belli oluyor. Arabanın içinde bir yıpranmışlık yok. Bayağı iyi. Gerçekten iyi.
Çok iyi tutunuyor evet. Karabüklü korktu.
Arabanın tutuşu şaşırtır ya. Ben Rapid'den hani herhangi bir yüzme efekti yok arabada ve lastiğin bence yanağın çok etkisi var orada.
Çok.
Bazı arabalarda viraja giriyorsun. Araba böyle biraz sanki e, yumuşak bir zeminin üstünde böyle yüzer gibi hareketler yapıyor. Netliği olmuyor. Bu arabada öyle bir his kesinlikle yok. Bak net araba. Ama tabii böyle kullanırsan işte yedi litreden aşağı inmez.
Böyle kullanıyorum ben yani.
<laughs>
Şimdi kardeşimin bir lafı var. Aslan besliyorsan yemini düşünmeyeceksin diye. Bizde bir tane Jetta vardı.
Ya tabii doğru.
bir dört T S I. Çift turbolu. Ona da bir yazılım atmıştık. Ne yakıyordu biliyor musun?
Otomatik far yokmuş.
Yok evet.
Otomatik far yok. Yağmur sensörü var mı? Yağmur sensörü
Onu anlayamadım. Şurada bir şey var ama yağmur sensörü sanırım yok ya.
yok. Yok. Ama şu yukarıdaki ayar niye onu anlamadım. Normalde bu otomatik yağmur sensörünün ayarı. Hangi sıklıkla, hangi yoğunlukta çalışmasını ayarlıyorsun oradan. Bak şuraya E S P off tuşu koymuşlar. Hmm, bir kere bastığın zaman çekiş kontrolü A S R'yi kapatıyor. Uzun kapatırsak, basarsak acaba açtı. Dur bakayım bir uzun basalım. Bakalım E S P'yi kapatacak mı? Yok, sadece çekişi kapatıyor.
O şuradan olabilir mi? Bak şurada bir tuş var.
O lastik basınç sensörünün tuşu.
Ha.
Şurada set tuşu koymuşlar arkadaşlar. Lastik basınçlarını ayarladıktan sonra buradaki sete basıp lastik basınçlarını kaydediyorsun. Güzel, direkt elinin altına koymuşlar onu. Şurada C D yerimiz var.
Bak bu virajlar çok güzel. Normalde boş olsaydı ya bu arabanın çok iyi döneceğini düşünüyorum. Ya beni en çok şaşırtan noktası bu arabanın virajdaki netliği oldu arkadaşlar. Virajlarda samimi söylüyorum, verdiği güven beni en çok şaşırtan noktası oldu. Araba virajlarda iyi hissettiriyor. Sadece performansı kullanırken dediğin gibi bir tık böyle bir yetersiz hissettirdiği noktalar var. Onu da yazılımla çok rahatlıkla çözebiliyorsunuz zaten.
Bir de halk arasında bir tabir var ya, sağır kalmış. Bence bu da sağır kalmış.
Ha, olabilir. Hani da, daha <laughs> çok sakin kullanılmaya alışmıştır belki.
Kemal abiye de selam olsun, aldığım kişi. O da böyle çok sakin kullanıyor, hiç gaza basmayan biri.
Araba var ya şu an dünyası değişmiştir senin eline geçtikten.
Çok çok değişmiştir ya.
Gaz pedalının altında kickdown tuşu var. Yani yeter, daha ne olsun.
Sportu da almadım.
Yani almadım, direkt normal. Hafiften yokuş aşağıdan da faydalanarak. Vallahi Ceren güle güle kullan.
İnşallah.
Güzel araba almışsın. İç kondisyonunu falan sevdim arabanın. Bir de şurada bir kendiliğinden kararan dikiz aynası olsaymış.
Ya ben ama inceledim, çoğu Volkswagen grubunda yok. Yani koymamayı tercih ediyor ya da en üst paketine koymayı tercih ediyor.
Ya zaten işte benim de Volkswagen grubunun en sevmediğim noktası o ya. Bu donanım anlamında
Kısmayın arabayı, koyun arabayı yani.
evet, kısıyorlar biraz. Vay be. Rapid'e bak sen ya.
Ama sedanının böyle olacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum. Sedanı birazcık daha uzun ya arkaya doğru. Onda belki biraz daha böyle bir gövde salınımı olabilir. Bu arabada hiç gövde salınımı yok. İşte o net net diyorum ya, işte o netlik o. Hiç salınmıyor. Giriyor çıkıyor ve gerçekten güven veriyor. Arkadaşlar Rapid hakkında bir özet geçecek olursak, artılarıyla eksileriyle şöyle bir toparlayacak olursam şunu söyleyebilirim. Motor şanzıman olarak kendini kanıtlamış güvenilir bir motor şanzımanı var. Yakıt tüketimi olarak sakin kullandığınızda ekonomik bir e, motoru var. Parçası ustası rahatlıkla bulunabilen, zaten her yerde Volkswagen grubu olduğu zaman bir araba pek çok marka modelde olduğu için rahatlıkla bulunabilen, o yüzden de mantıklı diyebileceğimiz bir motor şanzıman ikilisine sahip olan bir araba. D S G birazcık korkutabilir ama D S G'nin biraz da adı çıkmış. Yani günümüzde pek çok çift kavramalı farklı marka model arabalar var. Ee, O yüzden D S G'de iyi bakıldığında ondan sonra zamanında mesela bunun kavraması bitecek ama manuel arabanın da kavraması bitiyor. Yani bu sarf malzeme, bu olacak olan bir şey.
Yani manuel arabada da baskı balata bitiyor, değiştiriyorsun.
Aynen öyle. O yüzden hani bunlar arabanın kusuru olan şeyler değil yani.
Sadece maliyet var arada.
Onu demek istiyorum. Bu, burada arabanın herhangi bir kusuru yok. Onun haricinde e, bir Fabia'dan alamayacağınız bagaj hacmi, arka diz mesafesi bu arabada var. Bu da yine onu mantıklı yapıyor. Diğer hoşuma giden artısı kesinlikle bu arabanın yol tutuşu güzel arkadaşlar. Viraja girdiğinizde bu araba güven veriyor. Mesela benim ilk başta tedirgin olduğum şey virajlarda güven vermez gibi hissediyordum ama bu bir ön yargı. Araba kesinlikle virajlarda güven veriyor. Eksileri de ne yazabilirim? Ya bu arabada böyle çok fazla böyle yumuş yumuş malzeme aramayacaksınız. Böyle her yeri yumuş, mesela kapıların üstleri sert ama bu kimine göre eksi olabilir, kimine göre olmayabilir. Benim için mesela çok benim takıldığım şeyler değildir bunlar.
Benim hiç değil. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şurası, bak burası da sert mesela. Yani buralarda bile her yeri sert plastik arabanın.
Çok evet. Fiyat performans olarak bakacak insanlar.
Evet, diğer bir nokta mesela bu arabadan böyle çok böyle konforlu bir otomobil istiyorsanız yani Rapid direkt olarak onu karşılayacak olan bir araba değil. Biraz arabadan
Amortisörlerini değişsinler. Lastiği kalın yanak yapsınlar.
ya olabilir.
Yani fabrika verisiyle gitmesinler. Konforu kendileri de yapabilir. Ama işte senin dediğin gibi e, stok bir arabaya binip bunu Golf'le kıyaslarsan orada kendin de üzülürsün. Şimdi Golf'ün süspansiyonu da bununki bir değil. Bir kere lastik ebatları bile aynı değil yani.
Ya tabii ki de yani.
Önce oraları kıyaslayacaksın.
Ama işte sadece bu arabanın üstündeki sertlik sadece yanak sertliği değil. Ben onu kullandıkça daha iyi anladım. Arabanın üstünde bir gerginlik gerçekten var. Ya, sadece yanaktan kaynaklanmıyor. Biraz süspansiyonlarla da alakalı.
Evet, bence süspansiyonların değişmesi gerekiyor.
Bak buradan giriyorum çıkıyorum falan böyle bir takır tukur ilerliyor araba.
Tak tak ediyor.
Ama diyorum ya fiyat performans arkadaşlar, bir de öyle bir şey var.
Değişmesi gerekiyor.
Gerçekten e, araba fiyat performans noktasında yer alan bir araba.
Ya şimdi bir de sarı siteye girip şimdi bakacaklar. Yani arkadaşlar oradaki fiyatlar bence abartı fiyatlar. Mesela bu arabaya sekiz yüz elli bin lira yazan var. altı yüz elli bin lira yazan da var. Yani bunun parası benim gözümde altı yüz elli bin lira. Yani ben de uzun yıllar bu araba işinde alım satım yaptım. Temiz kullanıcıdan alacaksın. Elden ele gezmiş arabayı almayacaksın. Yani
Ben Rapid'de de öyle bir tehlike var bu arada. Çünkü filolarda çok fazla kullanıldığı için bu arabayı direkt olarak eğer hani alma niyeti olan varsa bence sahibinden mi?
vardır. E, o çok. Ben her zaman söylerim. Beyaz arabadan uzak durun. Beyaz arabaların yüzde sekseni filo çıkması, şirket çıkması. Bak şu önümüzde iki tane beyaz gidiyor. Git bak plakalıklarında kesin. Yani vardır kiralama şirketinin amblemleri. Beyaz arabadan uzak durun arkadaşlar. Renkli araba alın.
Bakalım var mı? <laughs> Yok. Var mı?
Bakayım var mı? Yok, bu yine kendinin herhalde ya.
E, ha, bak adamın kendi arabası.
Ama bak yüzde yüz, yüzde yüz.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.
Kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.